1998 yılında NASA, Mars'ın atmosferini incelemek için Mars Climate Orbiter adlı uzay aracını fırlattı. Bu görev hem Mars'a dair bilgilerimizi artırmayı hem de gelecekteki misyonlara zemin hazırlamayı amaçlıyordu. Ancak bir hesaplama hatası 327 milyon dolarlık projeyi tam anlamıyla yok etti. Sorunun kaynağı neydi? NASA'nın projede görev alan iki farklı mühendislik ekibi kullanılan ölçü birimleri konusunda uyumsuzdu. Bir ekip metrik sistemi kullanırken diğer ekip İngiliz birimlerini tercih etti. Bu küçük gibi görünen iletişim kopukluğu uzay aracının rotasından sapmasına ve Mars'a çarparak yok olmasına neden oldu. Mars Climate Orbiter, uzay araştırmalarında hassasiyetin ve ekip içi iletişimin ne kadar önemli olduğunu gösteren en çarpıcı örneklerden biri olarak tarihe geçti. Bu olay, bilim dünyasına milyarlarca dolar değerindeki derslerden